Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Akbük'te bugün sizlere üç yüz on üç metrekare kooperatif arsası sunmaya geldik. on beş otuz imarlı. Burada kot aldığı için de üç katlı da yapabiliyoruz. Yani on beş kırk beş gibi bir villa arsası arkadaşlar. Hemen arkamızda burada görmüş olduğunuz drone görüntüsü ve çizimlerini de yapacağız arkadaşlar. Fiyatımız iki milyon sekiz yüz elli bin T L. Hemen üç yanında şu sarı evin yanındaki arkadaşlar aynı tip aynı arsa yüz beş bin dolar, yani bugün üç buçuk bin T L yapıyor. Biz aynı arsayı burada açısı daha iyi olan bir arsayı iki milyon sekiz yüz elli bin T L'den e, teklifleri açık pazarlıklı satışa sunuyoruz arkadaşlar. Burada hemen villamızın ana giriş alanı arkadaşlar. Denize yaklaşık da iki kilometre mesafemiz var. Akbük'te kooperatif arsalarında yolu, sitesi en düzgün sitelerden biriyiz arkadaşlar. Bakın e, Arap sokaklarına dahil şehre ulaşımına kadar A'dan Z'yesi e, hazır. Elektrik, su problemi yok. Altyapı sorunu yok arkadaşlar. Şimdi şuradan bahsedeyim. Hemen altta bir sarı ev var. beş buçuk milyon fiyat isteniyor. yirmi yıldır da kullanılmıyor ev. Burası e, iki sekiz yüz elliden pazarlıksız alındığında iki buçuk üç bantında da arkadaşlar sıfır bir villa yapmış oluyorsunuz. Kot aldığı için ayrı giriş yaptığınız zaman zemin katta bir artı bir yapabilirsiniz. Üst katta açık mutfaklı, e, üst, ikinci katta da arkadaşlar üç oda ve terasla da muhteşem bir triplex villa oluşmuş oluyor arkadaşlar. Deniz manzaramız da asla ve asla kapanmıyor. Sitemizin ortak bir kullanım havuz alanı var arkadaşlar. Hemen şu sol köşede aşağıda kalıyor. E, burada da tip projeyi başlatıyoruz. Hemen belediyeden gidiyoruz tip işe. Burası normalde altı yüz yirmi dört metrekare. Bizimkisi üç yüz on iki metrekare arkadaşlar. Yani biz üç yüz on üçü burayla paylaşmıyoruz. Sadece bizimkisi üç yüz on üç metrekare. iki yedi yüz elli üç milyon bantında da arkadaşlar bilemediniz üç buçuğa kadar kaliteyi arttırdığım zaman üç buçuk milyona kadar da e, inşaat maliyetimiz olduğunda da güzel bir sıfır ev etmiş oluyoruz. Şu an site içerisinde on beş yirmi yaşlarında beş yedi yüz elli altı milyon bantında satılık yerler var. Biz kendi inşaatımızı başladığımızda hemen projemizi başlattık belediyeden. Demirimizi, betonumuzu aldık. Bazı şeyleri de hemen hızlıca aldığımız zaman yüzde kırka varan bir e, katkımız oluyor kendimize. Güzel bir yer arkadaşlar. Hemen bitişik nizam tip proje. Villamız bu villanın yanına yanaşıyor. Geniş bir bahçe oluyor. Havuz yapabiliyoruz, otopark yapabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir teraslı e, proje oluyor. Bunlar eski tip. Daha önceden bizimkisi yeni tip olduğu için, kot da aldığı için üç katlı bir villamızı yapıyoruz. Kendi evimi kendim yapmak isteyenler, iş, inşaatı severim, yapabilirim veya bizlere teslim edip anlaşmalı olduğumuz inşaat firmalarıyla anahtar teslimiyle sizlere buraya sunabiliriz arkadaşlar. Şu an Akbük'ün en kelepir arsası arkadaşlar iki milyon sekiz yüz elli T L.
üç yüz on üç metrekare on beş otuz imarlı arkadaşlar. Drone görüntüleri eklemesini yapacağız. Elimizde e, bu fiyatlarda farklı yerlerimiz de var ama e, açıkçası en cazip, en kelepiri şu an şu aşamada bu. Hem deniz manzarası kaybolmuyor hem de e, artıları var. E, tamamıyla e, şehre yakın, sitesi, yolu hazır. Yani hiçbir sıkıntısı, endişesi yok. Bakın hemen altyapı kanalizasyon kapakları da hazır. Elektriği hemen hazır. Su bağlantıları da hazır. Hemen inşaatımıza başlayacağız. Direkt üç ay içerisinde de inşaat süreci sürer. Zaten inşaat yasağı da bitti. Projemizi hemen çizdirdikten sonra, hali hazırlıktan sonra üç ay içerisinde buraya sıfır bir villa çıkar arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bir hatamız olduysa affola arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler.